Bugün Viaport Viaport Kartal Yuvası Volkan'a teşekkür ediyorum.
Sen haftaya Galatasaray forması getir. Arkadan ezdi.
Bugün Beşiktaş çoluk çocukla kazandı. İlk yarıda Bahtiyar'la Tayyip Talha'yla kazanmıştı. Bugün de Emrecan'la Mustafa Erhan Hekimoğlu ile ve Stoper Masuaku ile kazandı. Biz sokaktan insanları çevirelim, mahalle maçından toplayalım, halı sahadan getirelim. Fenerbahçe'yi yenebiliriz. Nasıl yendik Oğuz abi? Nasıl? Bugün kimlerle yendik?
Nasıl? Çoluk çocukla.
Çoluk çocukla.
Bugün çoluk çocukla mı yendik? Bugün biz Fenerbahçe'yi çoluk çocukla yendik abi.
Çoluk çocukla yendiniz.
Tabii. Bugün çıktık Emrecan Terzi ile, Mustafa Erhan Hekimoğlu ile, çoluk çocukla, PAF takımıyla Fenerbahçe'yi yendik.
Serkan'ın. Serkan'ın yine tansiyonu yükseliyor.
Bütün Beşiktaşlı oyuncuları, PAF takımından gelen çocukları, hepsini, Emrecan'ı, Mustafa Erhan Hekimoğlu'nu, Stoper Masuaku hepsini tebrik ediyorum. Alından öpüyorum. Çoluk çocukla kazandığımız bu derbi galibiyetini kutluyorum. Serkan'cığım, seni de tebrik ediyorum kardeşim.
Bana ne diyorsun abi? Adam abi.
Seni de tebrik ederim.
Serkan bir mesaj gelmiş sana.
Çok güzel konuştun Atakan.
Yüksel Rumeli.